Hatta çalışma masanız biraz karışık da hanımım. Biz ne olur ne olmaz diye tozunu bile almadık. Bugün dip köşe yaparız diye.
Peki kim girdi benim odama? Kim?
Hayırdır anne, gene neye celallendin? Söyle.
Önemli bir evrak kayıp. Zeytin gizli gizli odalara mı girmeye başladı?
Ne diyorsun sen ya?
Çalışma odama mı girdi diyorum.
Anne ne diyorsun Allah aşkına ya?
Oğlum özel bir eşyam kayıp. Zeytin almış olabilir diyorum.
Sen iyice haddini aştın Azade. Zeytin öyle bir çocuk değil.
Tamam yenge dur bir. Anne. Belki bak diğer dosyalara karışmıştır. Gel hadi beraber bakalım. Hadi.
Azade, niye azarlıyorsun yine insanları?
Azarlamıyorum Adnan. Önemli bir eşyam kayıp. Kendi evimde, kendi odamda bana ait özel bir eşya kayboluyor. Bunun hesabını soruyorum Adnan.
Ben senin ne aradığını biliyorum anne.
Ne oluyor oğlum?
Ne olduğunu annem anlatacak şimdi bize baba.
Düşündüğün gibi değil oğlum.
Anne, ben senden her şeyi beklerdim ama masum bir insanın cezaevine girmesine göz yumacağını beklemezdim. Bunu hiç ummazdım. Sen nasıl bir insansın ya? Sen nasıl bunu yaparsın anne? Hiç mi vicdanı sızlamadı gerçekleri adaletten saklarken? Hiç mi?
Ne diyorsun oğlum ya?
Azade, doğru mu bu?
Baba, benim karım cezaevine giriyor. Benim karım cinayetle yargılanıyor. Annemin elinde karımı cezaevinden çıkaracak video var, delil var. Annem ne yapıyor? Saklıyor.
Ne? Sen, sen böyle bir şey yapamazsın Azade. Böyle bir şey yapamazsın.
Hadi anne. Hadi bize bir şey söyle. Kaçırma gözlerini. Yapmadım de. Bak hepimiz senden bir açıklama bekliyoruz. İnkar et, yapmadım de.
Hayır, inkar etmiyorum. Evet, sakladım görüntüleri. Ama bilmiyordum. Ayşe'den de özür diledim.
Anne. Anne sen Ayşe'den Hande'nin yediği haltı öğrendiğin için özür diledin. Ya öğrenemeseydin, ya bilmeseydin ihaneti, ya duymasaydın o zaman ne olacaktı? Ya hakim beni değil de savcılığı dinleseydi? Ne zaman çıkacaktı bu kız cezaevinden? Ne zamana kadar susacaktın? Ne zamana kadar saklayacaktın?
Sonsuza kadar saklamayacaktım oğlum. Tabii ki polise verecektim. Ben, ben o kadar gaddar bir insan değilim.
Ne kadar gaddar bir insansın anne. Ne zamana kadar saklayacaktın? Ne zamana kadar susacaktın? Ne zamana kadar yatacaktı bu kız cezaevinde haksız yere? Anne kusura bakma ama sen çok gaddar bir insansın.
Senden hiçbir zaman haz etmedim. Bırak konağı, o ahıra bile yakıştıramadım seni. Bu asalak acaba ne zaman başımıza iş açacak diye bekledim durdum. Yıllar önce sana verdiğim o kırık not çok isabetliymiş. Ben o kırık notla sana sınıf atlatmaya çalışırken kendi çocuklarımın değerini düşürmüşüm meğer.
Bedel ödeme sırası şimdi sende. Azade Sancakzade.
Sadece evladım için sustum.
Ne evladı anne ya? Ne evladı Allah aşkına? Bu kızın suçu günahı neydi peki? Bu kız da bir ananın babanın evladı değil mi? Sen bir mazlumun canını yakarken, günahını alırken hiç mi korkmadın benim evladımdan, torunumdan çıkar diye acısı? He? Ya hiç mi Allah korkusu yok sende?
Ferit oğlum bak bu kadar gitme kadının üstüne. Bir sakin ol ya. Tamam.
Sinan, tamam falan da olacak bir iş değil.
Ya dur abi.
Annenin yaptığı şeyin affedilecek bir yanı yok.
Baba sen ne yapıyorsun şimdi ya? Ben ortamı sakinleştirmek için çırpınıyorum burada. Senin şu yaptığına bak. Ne istiyorsunuz ya? Ne istiyorsunuz ne? Ne yapalım? He? Tamam gelin asalım kadını. Bunu mu istiyorsunuz? Bunu mu istiyorsunuz ya?
Annem bu yaptığı şeyin hesabını verecek.
Ferit, tamam hadi gidelim artık. Yeter bak daha kötü olacak her şey.
Gitmeyelim canım, gitmeyelim.
Ayşe de sustu. Geçmişinden birini getirdi. O adam bu eve kadar girdi. Neredeyse benim evladımın canına kıyacaktı. O da sustu.
Onu ben buraya getirmedim Azade Hanım. Ferit'e zarar vereceğini bilseydim susmazdım.
Yaptığın kötülüğün bedelini başkasının günahı mı kapatacak anne? Böyle mi soğutacaksın yüreğini?
Evlat canı ananın yüreğini soğutuyor. Sen şimdi bunu anlayamazsın. Ama ne zaman ki kucağına çocuğunu alacaksın, o zaman konuşacağız seninle. Kim bilir sen evladın için kimlerin canını yakacaksın.
Ben bu zamana kadar kimsenin canını yakmadım anne. Bundan sonra da yakmayacağım. Eğer evladım beni zalim bir adam yapacaksa Allah bana baba olmayı nasip etmesin. Ama Allah bana zalim bir anne nasip ettiyse yapacak hiçbir şey yok. Ne yazık ki insan annesini seçemiyor.
Oğlum ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun? Senin, senin söylediklerini kulağın duyuyor mu?
Duyuyor abi, duyuyor.
Emin misin peki?
Eminim, merak etme. Bak bu kızcağız var ya, bu o kadar vicdanlı ki buraya gelirken bana ne dedi biliyor musun? Yapma dedi. İyice araştırıp etmeden annenin üstüne gitme dedi. Ama her şey ortada abi, her şey ortada. Bizim annemizin de biraz vicdanlı olmayı öğrenmesi lazım.
Ne oluyor ya?
Azade Hanım, iyi günler. Cinayet Büro'dan Komiser Halil, hatırlarsanız. Baha Yalçın dosyası ile ilgili hakkınızda suç duyurusu var. Bizimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor. Ayrıca evinizde şahsınıza ait bilgisayara el koyacağız. Ferit Bey.
Buyurun.
Arkadaşlar.
Ne, ol ne oluyor? Nereye ya? Ne soruşturması? Niye annem emniyete kadar geliyor ki? Hem katil teslim olmadı mı? Ne soracaksanız burada sorun işte.
Bakın beyefendi, Azade Hanım'ın delil karartma suçu işlediğine dair hakkında suç duyurusu var. Savcılık resmen soruşturma başlatıp gözaltı kararı verdi.
Gözaltı kararı mı? Gözaltı olur mu öyle şey?
Beni seven, ben de gerçek Hande'yi gören şu adamı Seyis'in oğlu diye hep hor gördüm ben. En başta ondan özür diliyorum. Ferit senden de. Özür dilerim. Canını acıttım. Sevdiğimi sandım. Ama ben seni hiç sevmemişim. O yüzden ihanet ettiğim insan sen değilsin. Yaman.
Şop bir saniye, bir saniye.
Beyefendi lütfen sakin olun. Biz görevimizi yapıyoruz.
Memur bey ben sakinim zaten, bir saniye.
Sinan sakin ol lütfen.
Ya ben nasıl sakin oldum Ferit? Ya baba bir şey söylesenize ya, annemi götürüyorlar.
Sinan tamam. Gidelim memur bey.
Ferit oğlum sen avukatsın, bir şey yapsana, annemi götürüyorlar lan. Oğlum kim ihbar eder bizi?
Ben.
Anne.
Sinan!
Ee, çok ah aldın, çok. Şimdi yaptıklarının bedelini ödeme zamanı.
Annem.
Annem, ben geleceğim merak etme tamam mı? Bak her şey düzelecek tamam merak etme. Ben yanındayım annem geleceğim tamam. Tamam yanına geleceğim anne. Anne, anne geleceğim tamam mı? Anne! Annem kurtaracağım seni.
Kalp Yarası A T V'de.